Bir tane yedi.
Abi o ne lan? Abi ölmedi lan.
Düştü. Düşürdüm. Öldürdüm. Adamlar önümüzde.
Koşma zaten aşağıda.
Biri düştü. Öbürü koşuyor.
Çok ya.
Helal kardeşime. Gel buraya. Can fulle.
Adam araya girdi.
Bir tane yedi. Kaskı gitti. Öleceğim.
Öldürdüm.
Oo helal be. Ölüyorum. Koşuyorum. Geliyor. 556 kalmadı. Düştün mü?
Aldım. Öldürdüm. Bayıldın mı? Vay, burada adam var.
Hayır düşmedim. Biri öldü. Bir tane yedi kamuflajlı.
Tam basıyorum.
Arkasına geçtim. Birini bayılttım. Yok galiba ikisi ayakta. İkisi ayakta. Helal be.
Alırız abi, alırız.
Helal olsun.
Bırakmayız.
Helal olsun.
Abi bizi bırakmayız yani.
Arabasız bir şekilde buraya geldik. <laughs> Birinci olduk. <laughs>
Tek kaldım ya.
Böyle bir şey olamaz ya.
Tek kaldım. Başla.
Geldi. Haydi baba ileri. İleri. <laughs>
Koruma yok.
Sana puan vereyim. Performansına puan veriyorum kardeş. Al.
Ver abi.
Kaç verecek sana? Dur bakayım.
5.
6 vermesi lazım sana. 6 vermesi lazım. Oo!
6 verdi abi, 6.
<laughs> Hak ettin sen bunu.
<laughs> Eyvallah.